Solin.
Efendim.
Bak ben buradayım. Bak sana kadar geldim.
Elim acıyor.
Elin acıyor. Tamam, elini iyileştireceğiz şimdi.
Biraz dinleneyim.
<laughs> Sen birazcık dinlen ama uyuma, tamam mı?
Tamam mı?
Bak çıktığında oyun oynayacağız biz seninle, tamam mı? Benim adım neydi?
E, komutan.
He?
Komutan.
Yok, benim adım neydi?
Elçin.
Yok, Celal abin. Hani az önce elimi tuttun ya.
E, sen iki hepiniz ikizsiniz ha.
Evet. Hepimiz ikiziz burada. Senin ikizin var mı?
Yok.
Yok mu?
Helin işte. He, Helin benim fotokopim.
Yok, yaramıyor, onu alabilirsin. Buraların toz mu oldu? Sileyim mi buralarını?
Tamam.
Heh, tamam, sen gözlerini kapalı tut değil mi? Gözlerini kapalı tut abi. Beyler üstünde çok şey yapmayın. Kızım. Bak geldim ben senin yanına kadar.
Tamam.
Tamam, hiç korkma. Hiç korkma, yanındayım. Şimdi biz o elini de çıkaracağız oradan. Ondan sonra ben seni buradan yavaşça çekeceğim, tamam mı?
Yavaş çek ha.
Tamam, çok yavaş çekeceğim.
Bu böyle değil. Bu benim böyle acıtıyor. Çok kötü.
O şey, Turgut, Turgut abim mi acıtıyor? Tamam, tamam, ben ona da kızacağım orada.
Hmm. Acıyor, acıtıyor böyle.
Acıtıyor mu? Turgut abisi daha yavaş yap.